Bassana oğlum, on off düğmesi var orada. On off, on off.
Tamam abi basıyorum basıyorum ama Meret kilitlenmiş galiba, bir şey oldu buna.
Ver şunu lan. Sen nasıl çıraksın be yavrum? Gözünü seveyim ya. Bizim seninle ne kadar çok işimiz var ya. Ulan bir tane şeyi açamıyorsun be. Ayıp be. Yapacağım bu.
Vay be, usta demek böyle bir şey demektir ha. Nasıl açıldı ya?
Beşerciğim çok işimiz var seninle. Samimi söylüyorum çok işimiz var ya. Gözünü seveyim biraz dikkat ver bana, dikkat.
Boş ver abi, belki ben o kadar yaşamam ya.
Öyle deme lan, tövbe de. Ne kadar yaşayıp yaşamayacağımı sen nereden bileceksin? Ne biçim konuşuyorsun sabah sabah? Yüzünü yıkamadın mı oğlum?
Yıkadım abi.
Yani. Aa! Hayvanlar nerede lan? Bunlar ne?
Ne bileyim abi. Lan oyuncak! Söyle lan Aslan abinin hayvanları nerede lan? Çabuk söyle! <laughs> Nereye gitti abi bunlar?
Bismillah.
Oğlum nerede lan bu oyuncaklar?
Ne bileyim abi, en son gördüğümde kutunun içindelerdi ya.
Ben gördüğümde de en son oradaydılar ama şimdi yoklar.
Enteresan bir durum.
La oğlum Tapir bak gırtlağını imeğini sıkarım senin, gebertirim ha. Nerede oğlum oyuncaklar?
Abi belki de kaçtılar. Olamaz mı?
Oyuncaklar.
İnternette okudum. Bu Çin malları niye bu kadar ucuz? Hiç düşündün mü? Düşündün mü? Bir düşünür müsün abi?
Yok.
Ha, bunlar satılıyor ya.
Ha.
Sonra tekrar ülkeye dönüyorlar. Tekrar satılıyor. Tekrar dönüyorlar. Satılıyor, dönüyor, satılıyor, dönüyor. Onun için bu kadar ucuz.
Tapir oğlum seni var ya yazar kasayla döverim var ya. Öldürürüm bak. La oğlum.
Beni niye dövüyorsun arkadaşım? Git Çinlilere döv. Ayrıca onlar çalıntıydı ya.
Bak çalıntı diyor. Oğlum ne çalıntısı sen görmedin mi? Adama 80 lira verdim ya.
Kime verdiğini de gördük ama.
Bak ya şimdi de ahlak zabıtası mı oldun oğlum başımıza? Git bul lan o malları. Çabuk bul oyuncakları.
Nereden bulayım arkadaşım ya?
Ya sen demedin mi kaçtılar diye? Fazla uzaklaşmış olamazlar. Git koş bul işte.
Allah Allah. Allah Allah. 30 yıllık pet shopçuyum. Ne gördüm ne duydum arkadaş. Ben böyle bir mevzuyu görmedim de duymadım yani.
Ben duydum da ilk defa canlı olarak tanık oluyorum abi.
Neyi duydun oğlum, ne diyorsun sen ya?
Abi biri bana anlatmıştı. Kasabın teki dükkanı açmış. Bir de ne görsün abi? Dolabın içinde hep hayvan, oyuncak inekler vardı. Böyle parça pinçikti.
Beşer oğlum kafamı buluyorsun sen benden.
Aslan! Aslan gözlerime inanamıyorum kardeşim.
Kanteremel gözünü seveyim şu dükkanı terk et. Bak siftah yapamadım daha. Seninle uğraşamam bak kalbini kırarım söyleyeyim.
Ne uğraşması, ne uğraşması Aslan. Bundan sonra en yakın arkadaşın benim senin.
Efendim?
Bak doğru yolu bulmuşsun işte. Doğru yolu bulmuşsun. Tebrik ederim seni.
Ulan bana bak, yoksa sen mi tezgahladın bu işi?
Ne tezgah alacağım be? Hayvanlarından ayrılınca şoka girdin galiba.
Eğer senin içini doldurup dükkanın önünü teşhir etmezsen bana da aslan kral demesinler. Gel lan buraya kadar.
Dur abi, dur abi.
Firavun faresi!
Aslan.
Firavun faresi!
Aslan abi.
Gel!
Aslan abi kurban olayım sana. Onun bir suçu yok Aslan abi, kurban olayım sana ya.
Sen nereden biliyorsun lan Figme?
Abi elinde böyle makas dururken ben nasıl olayı sana anlatayım, kurban olayım.
Tamam al bıraktım işte, nedir durum söyle.
Abi ben hayvanların hepsini ben şey yaptım, kaybettim.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Abi biz bir belgesel çekecektik de sonra çekemedik, hayvanların hepsi kaçtı.
Oğlum sen intihar eğilimli falan mısın lan? Beni mi cinsleştirmeye çalışıyorsun? Kendin mi cinssin?
Yok abi vallahi ben yaşamayı çok seviyorum. Kurban olayım sana Aslan abi.
Madem yaşamayı çok seviyorsun niye direniyorsun oğlum şu anda?
Abi tamam, sinirin geçtiyse bir otur, kurban olayım ben sana.
İndir lan ellerini.
Tamam.
İndir! Mevzu nasıl oldu anlat. Anlatsana lan. Bütün hayvanları alıp parka mı götürdün oğlum?
Evet abi, parka götür.
Belgesel çekmek için.
Evet abi.
Onlar kaçınca da getirip bu oyuncakları mı koydun?
Evet abi, çok saçma oldu biliyorum.
Nereden buldun oyuncakları?
Abi istersen onu hiç sormamış ol.
Gel beni boğ diyorsun öyle mi Beşer?
Yani boğarsan kızmam diyorum abi, kurban olayım ben sana.
Anlıyorum yavrum, anlıyorum. Kızmayacaksın o zaman.
Yok abi.
Abilerin yaptığı, verdiği suçlar ölümsüzdür, anlatabiliyor muyum?
Evet abi.
Boynunu biraz şöyle gevşet.
Şu şekil mi abi?
Gevşet, gevşet, gel gel gel. Güvercin gibi.
Selamünaleyküm aslan.
Aleykümselam, ne oldu?
Abo!
Ne abosu? Ne oldu oğlum? Ne bakıyorsun söyle.
Vay be arkadaş. Hem suçlu hem güçlü dedikleri bu işte ha. Vallahi helal olsun herife.
Oğlum ne bakıyorsun? Konuşsana.
Bir şey yok abi, neye bakacağım ya? Öylesine bir uğradıydım. Ben gideyim o zaman. Hadi görüşürüz. Ciao arrivederci. Bye.
Lan yürü git, canımı sıkma benim, hadi çık. Kelime-i şehadet getirdin mi lan?
Aslan abi, Aslan abi.
Ha?
Abi mevzu büyük. Senin kız 10 tane erkekle maça çıkmış tek başına.
Ha? Kalk lan. Ne diyorsun lan sen? Yürü. Ne ya?
Aslan abi nereye gidiyorsun?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.